Sessiz! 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 Şehitler yoklama yapıyorlar. Şehitler ölmez. Bayram abi bir Adam ölmez. Bayram abi bir dakika. Bayram abi bir dakika.
Üsteğmen Murat Bek.
Burada. Asteğmen Bilal Özel.
Burada. Astsubay Başçavuş İbrahim Geçer.
Burada. Uzman Çavuş Reşit Ercan.
Burada. Uzman Çavuş Mustafa Aslan.
Burada. Uzman Çavuş Halil Özdoğru.
Burada. Er Koray Özer.
Burada. Er Ramazan Akın.
Burada. Er Yavuz Çoban.
Burada. Er Yunus Yılmaz.
Burada. Er Soner Ateş Saçan.
Burada. Er Mehmet Çetin.
Burada. Er Ahmet Tuncer.
Burada. Er Mehmet Adik.
Burada. Er Mesut Kazancı.
Burada. Er Fevzi Kazak.
Burada. Er Mesut Cengiz.
Burada. Er Süleyman Kalkan.
Burada. Er Eyüp Çolakoğlu.
Burada. Er İdris Şam.
Burada. Er İsmail İşbilir.
Burada. Er Ufuk Bozkurt.
Burada. Er Hüseyin Gürdal.
Burada. Er Hüseyin Güdal.
Burada. Er Volkan Salan.
Burada. Er Birol Elmas.
Burada. Er Fikret Özer.
Burada. Mustafa Kemal.
Burada.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. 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 Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Her Türk asker doğar! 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 Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Çok içten ve çok gür bir İstiklal Marşı okuyarak
Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Türkiye! Türkiye! Türkiye!